Pek sevgili ve saygıdeğer Turkanuk kanalı izleyicileri, yeni bir Türk Masalları. Pertev Naili Boratav'dan Az Gittik Uz Gittik bin dokuz yüz altmış dokuz Ankara Bilgi Yayinevi basımı Türk Masalları derlemesinin yirmi dördüncü masalı Eşek Kafası adlı bölümle karşınızdayım. Haftanın en sevdiğim günü Türk Masalı gününe hoş geldiniz. Bakalım masalımız nasıl bir şeymiş. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde temiz yürekli bir çiftçi, bir de bunun karısı varmış. Bunların hiç çocukları olmamış. Bir gün adam çift sürerken yorulmuş, "Ya Rabbi bana bir evlat verseydin, bu ihtiyarlığımda rahat ederdim" diye düşünmüş. Sonra çiftini bırakmış da bir of çekmiş. O dakikada bir Arap karşısına dikilmiş. "Ne istiyorsun çiftçi kardeş?" demiş. O da, "Allah bana bir evlat vermedi. Canım sıkıldı da of dedim" demiş. Arap cebinden bir elma çıkartmış. "Al bu elmanın yarısını sen ye, yarısını karın yesin. Allah size bir oğlan evlat verir" demiş. Adam elmayı almış. Bir de bakmış ki Arap ortadan kaybolmuş. Çiftçi gene çiftini sürmeye başlamış. Bir ara hararet basmış. Elmadan çocuk olur mu? Şunu yiyeyim demiş. Elmanın hepsini yemiş. Aradan dokuz ay geçmiş. Bir gün gene çift sürerken buna bir sancı gelmiş, oturmuş. Abdest bozayım derken koca bir eşek kafası çıkmış karnından. Adam şaşırmış. Yeri kazmış, kazmış, eşek kafasını oraya gömmüş. Koşa koşa eve gelmiş karısına, "Yahu benim başıma gelenleri söylesem şaşarsın" demiş. "Ne oldu kocacığım?" "Bundan dokuz ay evvel bir derviş bana bir elma verdiydi. Yarısını ben, yarısını sen yersek çocuğumuz olacağını söylediydi. O gün bana hararet bastı. Elmayı yedim. Bugün karnıma bir sancı girdi, oturdum. Bir koca eşek kafası çıkmaz mı? Ne yapacağımı şaşırdım. Hemen yeri kazdım, gömdüm. İyi etmişsin kocacığım." Kadın daha bu sözü söyler söylemez eşek kafası öteden, "Ben buradayım babacığım" diye ses vermiş. Karı koca bunu ne yapsak diye düşünmeye başlamışlar. Adam, "Karı sen bunu kundakla bir şeye sar, ben gidip denize atayım" demiş. Kadın sarmış sarmalamış eşek, eşek kafasını. Adam da almış bunu denizin derin bir yerine atmış. Eve gelip karısına, "Çok şükür karıcığım kurtulduk. Eşek kafasını denize attım" demiş. Bir de bakmışlar ki eşek kafası suları aka aka köşede oturuyor.
Aman ne yapalım, bu bizim kaderimizmiş demişler. Dolaba bir minder serip eşek kafasını oraya oturtmuşlar. Masallarda vakit tez geçer. Eşek kafası on sekiz yirmi yaşlarına geliyor. Bir gün dolabın kapısını açıyor, iniyor aşağı. Anne, ben evleneceğim diyor. Annesi, oğlum sana kim kız verir diyor. O da, git bana padişahın kızını iste diyor. Annesi, oğlum padişah kızını bize verir mi? Sen deli misin diyor. Ama eşek kafası diretiyor. Kadın da, peki gideyim bari diyor. Eşek kafası dolaptan bir bohça uzatıyor. Al bunu, içindekileri giyin kuşan. Öyle git padişahın sarayına diyor. Kadın bir de bohçayı açıp bakıyor ki içinde kürkler, çamaşırlar, elbiseler, her şey mükemmel. Kapının önünde de bir payton duruyor. Kadın giyinip kuşanıyor. Paytona binip gidiyorlar padişaha. Allah'ın emriyle oğluma sultan hanımı istemeye geldim diyor. Padişah yukarıdan aşağı kadını süzüyor. Benim bir tane kızım var. Uzaklara vermek istemem. Evimin karşısına kızıma layık bir konak yaptırın. Döşetin, dayatın. Ondan sonra kızımı oğlunuza veririm diyor. Kadın kalkıp gidiyor. Oğlum, padişah böyle böyle söyledi diyor. Kadın yatıp uyuyor. Sabahleyin kalkıp bakıyor ki padişahın sarayının karşısında çok güzel bir saray yapılmış. İçi döşenmiş, dayanmış. Oğlan anasına, haydi git padişaha de ki saray yapıldı ama bizim de bir şartımız var. Oğlum gece gelecek, sabahleyin erken gidecek. Ev halvet olacak. Evde kimse olmayacak. Sultandan başka oğlumu kimse görmeyecek. Sarayı görünce padişahın gözleri kamaşıyor. Peki peki deyip razı oluyor. Düğün dernek yapmıyorlar. Damadı kimse görmesin diye. Gelini giydiriyorlar, kuşatıyorlar. Saraya koyuyorlar. Hizmetçiler, halayıklar odalarına çekiliyorlar. Annesi bir tepsinin üstüne eşek kafasını koyuyor. Üstüne bir havlu örtüyor. Gidip sultanın odasına bırakıyor. Sultan oturur, bir bekler, iki bekler, güvey gelmez. Şuraya bir yemek koymuşlar, ondan yiyeyim der. Havluyu açınca bir de ne görsün? Bir eşek kafası. O lahza eşek kafası yere düşüyor. Bir silkiniyor, ayın on dördü gibi ciban bir delikanlı oluyor. Korkma sultanım diyor. Boynuna sarılıyor kızın. Eğer sen beni ister dersen beni hiç kimseye gösterme. Bu sırrımı da kimseye söyleme. Seninle mesut oluruz diyor. Sabah oluyor. Oğlan gene eşek kafası şeklini alıyor. Sultan Hanım da oğlanı çok sevmiş, kaderine razı olmuş. Sultan Hanım odasından çıkıyor. Halayıklara emir veriyor. Herkes odasına çekilsin diye. Eşek kafası merdivenlerden tıkır tıkır yuvarlanıp gidiyor.
Aradan aylar geçiyor. Herkes meraktan damat nasıl şey diye çatlarmış. Sultanın bir gözü kör bir dadısı varmış. Bir gün bu merdivenin altına saklanıyor. Şu damadı göreyim diye. Akşam oluyor. Eşek kafası tıkır tıkır gelirken dadı görüyor. Eyvah, sultanım yanmış, bu eşek kafası ile nasıl hayat sürülür diye orada feryada başlıyor. Eşek kafası karısına, sultanım yaptın mı bana yapacağını, sırrımı meydana vurdun, işte ben gidiyorum diyor. Oradan kaybolup gidiyor. Sultan ağlıyor, dövünüyor ama elinden bir şey gelmez. Sonunda babasına bir mektup yazıyor. Babacığım, ben kocamı darılttım, kaybettim. Buluncaya kadar arayacağım. Senden dileğim bir dağın tepesine bir hamam yaptır. O hamama herkes gelip yıkansın ve başından geçenleri anlatsın. Padişah emir veriyor. Bir dağın tepesine güzel bir hamam yapılıyor. Sultan Hanım siyahlar giyiniyor. Hamama oturuyor. Herkes gelsin, bedava hamamda yıkansın ve derdini gördüğü, işittiği ne varsa anlatsın diye tellal çağırtıyor. Köylü, kentli, herkes o hamama gelirmiş artık. Sultan Hanım herkesin derdini dinlermiş. Anlatanlar da buna karşılık bedava yıkanıp giderlermiş. Bir köyün kenarında bir fukara Keloğlan ile annesi varmış. Keloğlan annesine, anneciğim diyor, biz de gidip şu hamamda yıkanalım. Oğlum, bizim anlatacak bir şeyimiz yok, ne söyleriz? Elbet bir şey uydururuz. Haydi öyleyse, yarın sabah erken kalk, dağdan bir sırt odun getir. Çamaşırımızı yıkayalım, gidelim. Oğlan ay ışığını görünce sabah oldu sanmış. Sabah olmadan kalkıp ormana gidiyor. Odunu hazırlarken bir de bakıyor ki karşısı, karşıdan kırk katırlı iki adam geliyor. Adamlar sırtından birbirine yapışık. Oğlan ağacın tepesine çıkıyor. Sultana söyleyecek hikaye buldum diyor. Adamlar başlıyorlar odun yarmaya. Biri yarıyor, biri odunları katırlara yüklüyor. Odunlar tamamlanınca katırlarını alıp gidiyorlar. Oğlan en arkadaki katırın kuyruğuna yapışıyor, onlarla gidiyor. Bir zaman gidiyorlar. Bir yerde duruyor kervan. Yerin altından bir kapı açılıyor. Oradan katırlar giriyorlar, Keloğlan da peşlerinde. Katırlar birdenbire kayboluyorlar. Kapı da kapanıyor. Keloğlan bakıyor ki sıra sıra kazanlar, içinde yemekler pişiyor. Kapağın birini açıyor. Şundan bir parça yiyeyim diye. Hemen bir ses geliyor kulağına. Sahibi yemeden yeme. Keloğlan korkuyor, kazanın kapağını kapıyor. Oraya bakıyor, buraya bakıyor. Ne yapayım Allah'ım derken şöyle üç dört ayak merdivenle çıkılır bir oda görüyor. Merdivenden çıkıyor. Odanın kapısını açıyor. İçeriye giriyor. Bir de ne görsün? Odanın ortasında bir havuz. Güzel döşeli, dayalı bir oda. Sofra kurulmuş hazır. Keloğlan kendi kendine, herhalde şimdi buraya biri gelecek diyor. Dolabın içinde bir yere saklanıyor.
Aralığından odanın içini gözetliyor. Biraz sonra bakıyor ki tıkır tıkır bir eşek kafası geliyor. Havuza giriyor, silkiniyor, civan gibi bir oğlan oluyor. Oğlan tepsideki yemekleri yemiyor. Olduğu gibi dolabın bir rafına koyuyor. Keloğlan orada yemekleri güzelce yiyor. Fazlasını da donunun paçasına bağlayıp içine dolduruyor. Biraz sonra bakıyor ki bir güvercin geliyor. Havuza girip yıkanıyor, silkiniyor, dünya güzeli bir kız oluyor. Gidip oğlana, "Beyim, sultanım, neden tasalısın, neden gülmüyorsun?" diyor. Eşek kafası, "Canım sıkılıyor, bırak beni" diyor. Onlar böyle bir zaman konuşup söyleşiyorlar. Kız yalvarır yakarırmış oğlanı neşelendirmek için. Ama oğlan hep böyle suratı asık. Keloğlan sabaha kadar bunları gözetliyor. Sabahleyin kız gene havuza giriyor, bir güvercin oluyor, uçup gidiyor. Oğlan da havuzda yıkandıktan sonra bir eşek kafası oluyor, çıkıp gidiyor. Keloğlan artık dolaptan çıkıyor. Katırların sesini duyuyor yeniden. Gene gidip arkadaki katırın kuyruğundan tutuyor. Böylece ormana eski yerine erişiyor. Oradan bir kucak odun alıp anasının yanına gidiyor. Anası da Keloğlan'ı bekleye bekleye meraktan çatlayası olmuş. Keloğlan, "Aman anacığım, sultana anlatacak şeyler gördüm" diyor. Bunlar orada kalkıp köye dönüyorlar. Kadın o gün çamaşırını yıkıyor. Ertesi günde doğru Sultan Hanım'ın hamamına. Sultan Hanım, "Gel bakalım Keloğlan, ne gördün ne işittin anlat" diyor. Keloğlan başlıyor anlatmaya. Dün gece ay ışığı ortalığı aydınlatmış. Ben de sabah oldu sanmıştım. Erkenden oduna çıktıydım. Sultan Hanım, "Aman Keloğlan, pek kötü kokuyorsun, biraz öteye git de öyle anlat." Baktım kırk katırın arkasında birbirine bitişik iki adam odun kestiler. Ben de katırın birinin kuyruğuna yapıştım. Bu katırlarla bitişik adamlar gittiler gittiler, bir yere varınca bir kapı açıldı. Yer altında bir saraya vardık. Kazanlar kaynıyor orada. Birini kapağını açtım, yiyeceğim, sahibi yemeden yeme diye bir ses geldi. Orada bir oda kapısı. İçeriye girdim. Ortada bir havuz. Derken bir eşek kafası yuvarlana yuvarlana geldi. Bu sözleri duyar duymaz Sultan Hanım, "Aman Keloğlan, şöyle yanıma yaklaş da anlat bakayım. Ne gördün daha?" Ben dolaba saklanmıştım. Eşek kafası havuza girip yıkandı, silkindi, dünya güzeli bir civan oldu. Derken bir beyaz güvercin geldi. O da yıkandı, havuzun içinde silkindi, peri gibi güzel bir kız oldu. Kız delikanlıya yalvardı, yüzüme bak, üzgün durma diye. Oğlan, bırak beni, canım sıkılıyor diye cevap verdi.
Hep öyle suratı asık durdu. Sabaha kadar onları seyrettim. Sabahleyin kız gene suya girdi. Bir güvercin olup uçtu gitti. Delikanlı da suda yıkanıp bir eşek kafası oldu. O da çıkıp gitti. Ben odadan çıktım. Gene katırlardan birinin kuyruğuna yapışıp odun kestiğim yere vardım. Sultan Hanım sevinç içinde Keloğlan'ın ellerine sarılıyor. Aman Keloğlan, bu hamam senin olsun. Sana istediğin kadar da altın veririm. Beni oraya götür diyor. Keloğlan da peki diyor. Ertesi gece sabaha karşı kalkıyorlar. O ağacın tepesine çıkıyorlar. Bitişik adamlar gelip odunlarını yarıyorlar. O zaman oğlan, haydi sultanım şu katırın kuyruğuna sarıl git diyor. Kız da oğlanın anlattıklarını olduğu gibi yapıyor. O yeraltı sarayındaki odaya giriyor. Dolaba saklanıyor. Eşek kafası geliyor. Sudan yıkanıp silkiniyor. Bir delikanlı oluyor. Düşünceli düşünceli oturuyor. Biraz sonra güvercin geliyor. O da silkiniyor, kız oluyor. Güvercin oğlana yalvarıyor. Şehzadem derdin ne bana anlat. Oğlan da ben kendi halime bırak diyor. Şafak sökmeye başlayınca güvercin uçup gidiyor. O zaman oğlan kızı görüveriyor. Diyor ki, beni kuşlar padişahının kızı zapt etti. Onun elinden nasıl kurtulacağımızı düşünelim. Sonra kıza şu aklı veriyor. Geniş bir meydanda bir kafes yaptıracaksın. İçi ikimiz sığacak kadar geniş olsun. Kafesin tellerinin ucu dışarı doğru dikenli olsun. Biz ikimiz kafese gireceğiz. Kuşlar padişahının kızı bizi parçalamak için askerlerini yollar. O dikenlere çarpan kuşlar ölür. En sonra da kuşlar sultanı kendisi gelir. O da ölürse kurtuluruz. Kız oğlanın dediklerini yapıyor. Giriyor kafesin içine. Eşek kafasını bekliyor. Efe, eşek kafası da geliyor. Silkiniyor, insan oluyor. İlkin derisini yakıyor. Sonra kafese girip kızla oynaşmaya, sevişmeye başlıyor. Gören kuşlar gidip padişahın kızı sultana haber veriyorlar. O da tabur tabur askerlerini yolluyor. Gidin hem oğlanı hem de kızı parça parça edin diye emir veriyorlar. Kuşlar gelip tel kafese hücum ediyorlar. Hepsi parça parça olup yere seriliyorlar. Arkadan sultan kendisi de geliyor. Bakıyor ki şehzade kendinden güzel bir kızla sevişiyor. Çırpınmaya başlıyor. Tellere hücum ediyor, o da parçalanıp ölüyor. Kızla oğlan oradan evlerine geliyorlar. Sultan Hanım hamamı bir heybede altınla Keloğlan'a bağışlamış artık. Kocasıyla doğru padişahın yanına çıkıyorlar, elini öpüyorlar. Babacığım, işte sana damadını bulup getirdim diyor. Artık delikanlı da eşek kafası kılıfından kurtulmuş. Kırk gün kırk gece yeniden düğün yapıyorlar. Oğlan anasını babasını da getirtip sarayın bir köşesine oturtuyor. Onlar ermiş muradına, biz de erelim muradımıza. Huh.
Bir dahaki bölümde e, Üşengeç adlı masalı okumaya gayret edeceğim. Kanada'da ormandan kendi inşa ettiğim çadırımın e, içinden okuduğum Türk masalları bütün hızıyla devam ediyor. Bizi alemlerden alemlere seyahat ettiriyor. Bir dahaki bölümde görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.